Bizim başvurumuz ve bağımsız aday oluşumuz sonunda neye sebep olursa olsun sadece bu gelişmeyi bile beraberinde eğer getirdiyse, bir tartışma ortamı, bir mukayese ortamı oluşturduysa bu bile Erzincan'ın kazanç olarak hanesine yazılmıştır. Çünkü biz bugüne kadar hiçbir seçimde rekabetsiz bir seçim yaşamadık. Ve yaşanan bu rekabetlerin olduğu dönemlerden hep kazançlı çıktık. Hep gelişerek çıktık, hep büyüyerek çıktık. Fakat bunun olmadığı bir dönem olmadığı için biz başvuru yapmamış olsaydık bu süreçten bir ataletle çıkacaktık. Stabil bir süreç yaşayacaktık. Sonrası da Allah kerim. Dolayısıyla biz bu başvurunun bugün bile Erzincan'a birçok şeyi kazandırdığına inanıyoruz. Bugün hangi esnafa gitsek Erzincan Belediyesi'nin alımlarında dağıttığı tekliflerin hiç ne hikmetse kendisine gelmediğinden bahsediyor. Çünkü adresler belli. Adreslerin belli olmasının sebebi sadece ve sadece dar çerçevedeki bir yönetim anlayışı. Şeffaflıktan uzak bir yönetim anlayışı. Ancak ifadelere baktığınızda o iki bin on dokuz videolarındaki ifadelerde bir dijital ekran oluşturulacağı, Yapılan bütün çalışmaların o ekrandan paylaşılacağı, ardından herkesin bu konularla ilgili bilgi edinme hakkını o ekranlardan öğreneceği ve bütün politikaların bu şekilde şeffaf bir anlayışla yürütüleceği, çalışmaların bu doğrultuda yapılacağı beyan edilmiş. Bunların hepsi kayıtlarda mevcut. Ancak gelin görün ki Türkiye'nin en büyük ekranlarından birini şehrin merkezine yapmış olan yönetim bugüne kadar bırakın bu yapacağı çalışmaları, alımları, ihaleleri veya yıl sonundaki borcunu, alacağını bir şekilde meclisten onaylattığı bütçeyi, birçok çalışmayı burada göstereceğini söylemesine rağmen sadece kendi icraatlarının orada çevirdiği bir ekran olarak kullandı. Şehirde düne ve bugüne ait ne varsa bunların kıyasını en iyi yapacak noktadasınız. Bunun yerine şu yapılmalı. Geçmiş inkar edilmemeli, onun üzerine bir şeyler koymanın mücadelesi verilmeli. Yok sayılmalı, sayılmamalı geçmiş, geçmişteki yapılanları daha nasıl geliştirebiliriz? Bu anlayış ortaya konulmalı. Biz bugüne kadar yetişirken hep bu, bu şekilde öğrendik. Kendi işimizde de bu şekilde öğrendik. Siyasette de bu şekilde yapılması gerektiğini öğrendik. İcra pozisyonunda olan belediye başkanlığında da diğer yöneticiliklerde de bu şekilde olmasını hep bize sizler tembih ettiniz. Geçmişte yöneticilik yaparken biz hiç bizden öncekilerin bıraktığı enkazlardan bahsetmedik. Ne olursa olsun hep onları ortadan kaldırmanın mücadelesini verdik. Ve her dönemin bir farklılığı olduğunu, her yiğidin bir yoğurt yiyiş biçimi olduğunu ifade etmeye çalıştık. Bizim çıkışımız işte bunların hepsinin hem konuşulmasına hem de ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Dolayısıyla rekabet beraberinde kaliteyi getirmiştir. Bir şeylerin tartışılmasına vesile olmuştur. Ama kişilerin tartışılması değil, yönetme anlayışının tartışılmasına sebep olmuştur. O yüzden ben diyorum ki otuz bir Mart'ta sadece belediye başkanını değiştirmek yetmez. Yönetim anlayışını da değiştirmemiz lazım. Bu değişiklik beraberinde Erzincan'a nefes aldıracak. Erzincan'da insanlarla, hemşerilerimizle, sizlerle belediyenin ve riyasetin arasına örülmüş olan duvarların hepsini yerle yeksan edecek. Belediyenin kapıları yeniden hemşerilerimize başkanın girdiği kapıdan girecek şekilde sonuna kadar açılacak.